Assalamu alaikum, kumarda biz zanık izlet dostlar, bu evet. bugün dörtüncü e, nayabir iki bin yirmi evet. damasımız satıldı karan yirmi üçüncü de bağ balonu bağ nino lim pino Plus bak bezin 80 salıp verem bu has bir zombi çıkmıyor son pul balı kıyvası diye git ona dayı hayır xos mashinamizn temasiga keladigan bo'lsak qaranglar mashinani baholari bilan hozir sizlarni tanishtiraman deb turadimii как раз yaxshi bo'ldi cobalt mexanik karobka 119 yuz o'n to'qqiz million so'm bo'ldi chisti tasiqlanan bugun to'ladik cobalt avtomatimiz bir yuz qirq bir million so'm bo'ldi gentra mexanikamiz bir yuz qirq to'rt million so'm bo'ldi gentra avtomatimiz 168 yuz oltmish sakkiz million so'm bo'ldi <laughs> Damaz 97 milyon son pul buldu. Onyx mekanike 3. parçası 186 milyon son pul buldu. Bize onda 170 milyon son da kurdunuz. Salon bakası 186 milyon son pul buldu. Onyx'de avtomatı bir önce çok açıklıkla bu baktı. Ona 50 tonluk malumatı yiyemezdim. Bu an tonluk malumatı yiyememdeki ki kumratlar. Bu açılamız Natalyskaya'ya geldim bizzat. 1 milyon 600 milyon son pul çıktı. 1 milyon 600 milyon son pul çıktı bir gün 1.1'e. 1 milyon son kalıcı Natalyskaya'ya bir şey haber buldu. Gelir işte, koşu bu hafta da hizmetten. Sağ salamet olun. Tamam. Bunda plastik lastik kaldı, hazırlık tamamsız koyalım. Kat diyor abi lan, batır ettik. Okey. Söyle bravo.